Herkese merhabalar. Bugün akşam yemeğini Cafetaria Noord'dan sipariş vermeyi düşündük. Siparişimizin hazırlanmasını beklerken de bir video çekelim dedik. Kafeteryada genelde fritöz yemekleri olur. Patates kızartması Hollanda'nın güneyinde ve Belçika'da frit olarak bilinir. Nehirlerin kuzeyinde patat deniliyor. Patat yanında genellikle kroket, hamburger, tavuk nugget, döner ve şuarma vardır. Bunlardan en klasikleri kroket ve kaassouffle'dir. Ve her zaman mayonez, ketçap, fıstık sos ve daha birçok sosla birlikte yenir.
Goedenavond.
Hey. Voor mij een grote patat met mayonaise. Kaassoufflé. Ja, en een Mexicano.
Al die soorten man. Je hebt daar nog niks van.
Siparişimizi evimize getirdik. Ras patates, patates kızartması, lumpiyalar, 237 çeşit kroket tarzı varmış. Tabii hepsini bir anda denememiz mümkün değil. Bugünlük bunlarla. En sevdiğim bu da. Bu da Sateh sausumuz. Menü olarak salatası ve sosuyla birlikte ve yanında patates kızartmasıyla beraber.
Evet, afiyet olsun.